Şampiyonlar Ligi'nde dün akşam Bodo, Glimt'i üç ila bir mağlup eden Galatasaray'da maç öncesi taraftarları bir koreografiye imza attı. Filistin'de yaşanan insanlık dramına dikkat çekmek isteyen sarı kırmızılı taraftarlar devasa bir Filistin bayrağı açıp üstüne de İngilizce olarak, "Soykırımı durdurun" yazısı yer aldı. Tüm dünyanın dikkatini çekmeyi başaran Galatasaray taraftarlarının bu koreografisi ile ilgili olay bir iddia ortaya atıldı. İngiliz basınında yer alan haberlere göre, UEFA bu insanlık suçuna dikkat çeken koreografiye ceza vermek için harekete geçti. Sport Bible'da yer alan haberde şu ifadelere yer verildi: Galatasaray taraftarları, Şampiyonlar Ligi'nde Bodo, Glimt ile oynanan maç öncesinde Filistin'e destek mesajları içeren pankartlar ve koreografi sergiledi. Bu gösteriler, U E F A'nın disiplin yönetmeliği kapsamında kulübe yaptırım uygulanmasına neden olabilir. Filistin'e destek mesajları Liverpool galibiyetinin, bir ila sıfır, ardından Şampiyonlar Ligi'ne geri dönen Galatasaray, Bodo, Glimt karşılaşmasında da Filistin'e desteğini sürdürdü. Taraftarlar kale arkasında büyük bir koreografi hazırladı, tribünlerde Filistin bayrağı mozaiği oluşturuldu ve üzerinde, "Stop the Genocide, soykırımı durdurun", yazılı dev bir tifo açıldı. Daha önce Liverpool maçında da benzer mesajlar yer almıştı. Tribünlerde, "Humanity Lost Conscience in Gaza", İnsanlık Gazze'de vicdanını kaybetti, Hashtag Let Gaza Babies Live, Palestinian Genocide ve Free Palestine yazılı pankartlar sergilenmişti. U E F A'nın yönetmeliği UEFA Disiplin Yönetmeliği'nin on altı, iki, E maddesine göre, kulüpler taraftarlarının, spor etkinliğine uygun olmayan, özellikle siyasi, ideolojik, dini veya saldırgan nitelikte mesajlar içeren pankart, nesne ya da sözlü ifadeler, sergilemesinden sorumlu tutuluyor. Bu kurala göre Galatasaray, para cezasından tribün kapatmaya, hatta tam stadyum yasağına kadar değişen yaptırımlarla karşı karşıya kalabilir.